Problem sorularıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir top ilk sıçramada iki yüz on altı santim yol alıyor. Tamam. Daha sonraki her sıçrayışta bir önceki aldığı yolun iki bölü üç kadar daha az yol alırsa, bak burada durdum, daha az yol alırsa o zaman ben bir önceki aldığım yolun bir bölü üç kadar yükselir değil mi bu top? Evet. Devam ediyorum. Aldığına göre üçüncü sıçrayışın sonunda toplam kaç santimetre yol almış olur? Şimdi topu bıraktım bir yükseklikten. Tamam, şöyle gelecek, şöyle gelecek, geldi, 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 geldi. Şurada zemine çarptı, hop. Bu birinci sıçrayış oldu. Ne kadar yol almış? iki yüz on altı değil mi? iki yüz on altı yükselmiş. Burası birinci sıçrayış. Daha sonra bu top düşecek yere değil mi? Hop, tekrar indi. Ne kadar yol alacak? Tabii yükseldiği yol ne kadarsa o kadar yol alacak. Yani burası da iki yüz on altı olacak. Tamam. Buradan sonra ikinci sıçrayışa mı geçecek? Evet. Ne kadar gidecekmiş? bir bölü üç kadar gidecekmiş değil mi? Veya bir önceki aldığı yolun iki bölü üçü daha az yol alacak. Yani bak soruya göre gideyim. iki yüz on altının iki bölü üçü ne kadar olur arkadaşlar? Şöyle böldüm böldüm. Burası yetmiş iki oldu. yetmiş iki çarpı ikiden yüz kırk dört olacak. Değil mi? E ben iki yüz on altıdan o zaman yüz kırk dört çıkarırım. Ne kalır? yetmiş iki kalır. Demek ki bu top ikinci sıçrayışta yetmiş iki santim yükselecek. Değil mi? Burası da ikinci sıçrayış olsun. Daha sonra bu top tekrar yere düşecek değil mi? Evet. Şuraya gelecek. Şurası da yetmiş iki olacak o zaman. Üçüncü sıçrayışa geldiği zaman ne olacak? yetmiş ikinin iki bölü üçü ne olur arkadaşlar? Şöyle böldüm üçe yirmi dört. yirmi dört çarpı iki kırk sekiz oldu. Demek ki kırk sekiz daha az yol olacak. Yani yetmiş ikiden ben kırk sekiz çıkarırsam ne olur? yirmi dört santim olur. Tamam mı? O zaman buradaki yükseliş kaç olacak? yirmi dört olacak. Bana demiş ki üçüncü sıçrayışın sonunda demiş. Yani şöyle dememiş mesela. Ee, şöyle kalksın tam tepe noktasına kadar olsun, dördüncü sıçrayışa geçsin dememiş. Tamam mı? Ne demiş? Üçüncü sıçrayışın sonunda, yani yükselebileceği maksimum seviyeye kadar yükselsin dursun topu. Bunu demek istemiş. Tamam, toplayalım artık toplam yolu. Burada ne kadar yükselmişti? iki yüz on altı yükselmişti. iki yüz on altı da düşmüştü. Değil mi? Burada yetmiş iki yükselmişti. yetmiş iki de düşmüştü böyle. Burada da ne kadar yükselmişti? yirmi dört yükselmişti ve durmuştu. Topladım burayı. Burası dört yüz otuz iki eder. Burası yüz kırk dört eder. Burası yirmi dört eder. Şu ikisini toplarsam eğer beş yüz yetmiş altı eder. Tamam, yani şurası beş yüz yetmiş altı. Buna yirmi dört de eklersem ne eder arkadaşlar? altı yüz eder. Tamam mı? Yani benim toplamda kaç santim yol almışım? altı yüz santim yol almışım bu topla.